Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Life 360 uygulamasında şifremi unuttum. Yani Life 360 şifresini unuttum. Ne yapmalıyım? Bu soruya yanıt vereceğiz siz değerli takipçilerimizle birlikte. Uygulamayı açıyorsunuz ve giriş yapın. Aslında Life 360 uygulamasını açıyorsunuz ve buradan giriş yapma ekranına karşınıza gelecektir. Buna tıklıyorsunuz. Ardından şifremi unuttuğunu dokunun. Telefon numaranızı veya e-posta adresinize girebileceğiniz bir pencereye yönlendireceksiniz. Telefon numarasını girerseniz bundan sonra ne yapacağınızı söyleyen talimatlar içeren bir SMS mesajı alacaksınız. Yine bir e-posta girerseniz izlemeniz için talimatlar orada listelenecektir. Ardından seçtiğiniz yeni bir şifre girmeli ve pencerede onaylamalısınız. Ve işiniz bittiğinde devam düğmesini tıklayıp kaydet butonunu tıklayabilirsiniz. Yani aslında şifrenizi unuttuysanız şifremi unuttum alanına tıklayıp e-posta adresinizi ya da cep telefon numaranızı girdikten sonra yeni şifre talep edebilirsiniz ve bu yeni şifreyle birlikte Life 360 uygulamasını kullanmaya devam edebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.